Arkadaşlar merhaba. Bugün size e, kil sabunuyla ilgili bazı e, sorular sormuşsunuz. Onları yanıtlayacağım. E, kil sabunu evet, e, siyah noktalara, sivilcelere, suratınızda, yüzünüzde eğer böyle bir e, diyelim ki lekeler varsa onları açmaya yarıyor. E, çok da iyi sonuç veriyor. Ben bunu birkaç aydır kullanıyorum. Sizlere de göstereyim. E, şey sormuşsunuz. Hani nasıl böyle e, maske yapıyorsunuz sabundan diye hemen göstereceğim. Zaten maske işlemimiz çok kolay bu arada. E, köpürtüyorsunuz. Yüzünüzü yıkar gibi süreceksiniz ve köpüğünü bir beş dakika, yani isterseniz üç dakika, size bağlı, ne kadar istiyorsanız o kadar bekletebilirsiniz. Ben şu şekilde yapıyorum. Şu şekilde sürüyorsunuz. Her tarafına yediriyorsunuz. Zaten şunu göreceksiniz. Ee, bir böyle birkaç dakika geçtikten sonra yüzünüzde kurumaya başladıktan sonra e, yüzünüz gerilmeye başlayacak. Gerilmeye başladığında zaten anlayacaksınız. Tam kuracak ve yıkacaksınız. Bu kadar.